Merhabalar arkadaşlar. Güzel bir pazar sabahından size günaydınlar diyorum. 30 Ocak pazar sabahı TYT kampımızın 7. günü. Bugün doğa ve kimya var. Biliyorsunuz bugün ayrıca alkol ve eter var organikten. Organik kampı yapanlar için bugün alkol eter var. Bundan sonraki 3 gün şey yok. Mol, yasa ve hesaplama biraz soru sayısı fazla olan TYT konuları olduğu için, önemli TYT konuları olduğu için. Ondan sonra organik kampları yayınlamayacağım ama sonraki son 2'de yani karışımlarda asit bazda tekrar organikten alkol eteri yayınladık. Bugün yayınlayacağız. Aldehit, keton, asit esterle organiği de bitireceğiz. Ara tatilde böylece hem TYT'yi hem organiği tekrar etmiş olacaksınız. Hadi o zaman ne yapalım? Ne yapalım? Doğa ve kimyaya geçelim. Neymiş? Doğa ve kimya. Doğa ve kimya bildiğiniz gibi entelektüel bilgisi olanlar için hiç çalışılmaması gereken basit bir konu. Ama şöyle bir hatırlayalım. Su ve hayat. Yeni doğan bebeklerin vücudunda %75-80, yaşlılarda %55-75 oranında su var. Yaş ilerledikçe su azalıyor. Suyu çok içsek genleşir miyiz acaba? Gençleşir miyiz acaba? Bunun tersi oluyor mu? Bir denemek lazım. Yani bir yıl boyunca sürekli su içsek 60'tan 50'ye, 50'den 40'a, işte ben 40'lardayım. Geri 30'lara iner miyim? Bakalım bir deneyelim. Günlük su ihtiyacının %60'ını içme suyu, %40'ını yiyecek içecek olarak karşılamamızı istiyormuş bilim adamları diyor Milli Eğitim Bakanlığı. Ben onun yalancısıyım, hep söylüyorum sana. Ben kendi yalanımı sana atmam. Ben kendi yalanımı sadece kadınlara atıyorum. Ben sadece Milli Eğitim Bakanlığı'nın yalancılığını yapıyorum. Yarın bugün gidersin tıp okursun, bu yalan çıkar. Gelip bana deme, ben sana kitaptakini anlatıyorum ki sınavı kazanabilesin. Vücut ağırlığı ve günlük harcanan enerji miktarı arttıkça su ihtiyacı da artar. Dünyadaki tüm suyun %97'si tuzlu, %3'ü tatlı. Bak %97'si tuzlu bir defa suyun. Bak %3 tatlı kaldı. Bu tatlı suyun %68'i buzullarda. Hadi onu da kullanamadın. %30'u yer altında. %0,9'u diğer kaynaklarda, sadece %0,3'ü. Bak dünyadaki tüm suyun %3'ünün %0,3'ü yüzey suyu, tatlı yüzey suyu, bildiğin tüm göller, nehirler, bataklıklar hepsi %3'ün %0,3'ü bre adam, bre kadın, bre insan, bunları da koru artık ya. Ya tüm suyun %3'ünün %0,3'ü. Bu kadar azıcık suyun var sana, o çok gelen su çok çok az. Bunu koru. Bu diğer ne peki hocam? İşte bulutlar, bulutlar, atmosferdeki su. Havadaki nem ve havadaki bulutlardaki su da %0,9. Yani düşün ki atmosferdeki nemde ve bulutlarda dahi senin toplam göl ve nehirlerinden daha fazla su var. Mehmet Furkan Özdemir.
Günaydınlar.
Günaydın babacığım, nasılsın?
İyiyim, siz?
İyidir. Tekrar videosu çekiyoruz.
Hı?
Evet, gel ne söyleyeceksen söyle şimdi. Tekrar videosu olduğu için çok da uzatmayalım. Bunlar kısa kısa videolar.
Hmm.
Erkencisin.
Evet, sadece bir uğramak için gelmiştim.
Gece geç yattın. Tamam bakalım. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Burada duracağım.
Tamam.
Hadi o zaman devam edelim biz. Peki bu tatlı yüzey suyunun, yani bu %3'ün dağılımı nasıl? Bu %3'ün dağılımına baktığımızda, %0,3'ün dağılımına baktığımızda bu %0,3'ün %87'si göl, %11'i bataklık, %12'si nehir. Su israfından kaçınacağız, bozuk muslukları tamir edeceğiz, tatlı su kaynaklarını kirletmeyeceğiz, çamaşır bulaşık makinesini tam doldurmadan çalıştırmayacağız ki tatlı suyu koruyabilelim. Suyun sertliği, suların kullanılmadan önce renk, koku, tat, bulanıklık, mikroorganizmalar gibi istenmeyen özelliklerin iyileştirilmesine arıtım denir. Sudaki kalsiyum ve magnezyum fazlalığı suda sertlik oluşturur. Sertlik artı birden yüksek olan iyonların tamamından kaynaklansa da biz kalsiyum ve magnezyuma dikkat ediyoruz. Suyun sertliğinin sağlık açısından bir önemi yok. Suyun sertliği sağlığa zarar vermez. Lezzetini ve temizleme kapasitesini etki eder arkadaşlar. İçinde çözülmüş iyon miktarı düşük lezzetli suya yumuşak su diyoruz. Sert suda kolay köpürmez sabun. Sabun sarfiyatını arttırır, içimi lezzetli değildir. Sıcak su borularında ve tencerelerde, çaydanlıklarda tortu bırakır. Buharlaştığında çok miktarda kireç bırakır dibine, zararı budur. Çevre kimyası 2014-2017'den su ile ilgili çıkan soru yok son 12 yılda. Hava kirleticilerle ilgili, sadece hava kirleticilerle ilgili 2014-2017'de çıkmış soru var. 2017 Dünya Sağlık Örgütü raporuna göre Avrupa'daki, dünyadaki değil bakın, Avrupa'daki en kirli 10 şehirden 8'i 2017'de Türkiye'deymiş. Hava kirliliğinin sağlık üzerindeki etkileri dışında küresel ısınma ve kirliliğin ozon tabakasını delmesi gibi sonuçları var. Azot oksit, NOx, NO2, N2O5, N2O3, oksijeni çok olan oksitler. Bir olanlar olmaz. Suda çözününce kezzap oluşturuyor. Bu nedenle havadaki derişimi artınca asit yağmuru olarak yeryüzüne yağıyor. Dolaylı sera gazıdır. İnsan sağlığı için tehlikelidir. Çevre için de tehlikelidir. Azot oksitleri özellikle oluşturan yüksek ısı. Yani havada azot var ama endotermik yanıyor. Sen çok yüksek ısı çıkarırsan motorundan, fabrikandan, bacandan bu yüksek ısı havadaki azotu yakar ve azot oksitleri oluşturur. Çok ısı oluşturmayacağız. Karbondioksit fosil yakıtlar sonucu oluşuyor. %5-10 arası derişimi olan ölümcül, daha altı tehlikesiz. En önemli sera gazı, sera etkisinin bir numaralı sebebi. Bunun da en önemli etkisi fosil yakıtlar. Furkan öksürdü. Kükürt oksit SOx, yine oksijen sayısı birden fazla olacak, SO2, SO3. Suda çözününce sülfürik asidi oluşur, asit yağmuru oluşturur. Ana kaynağı volkanik patlamalar, tabii ki endüstri de bunu kaynaklandırıyor. Endüstriden kaynaklı kükürt oksitlerimiz de var. Atmosferdeki miktarı çok artarsa küresel soğumaya sebep olabiliyor. Sera etkisi, çok fazla karbondioksit güneşin gelip dünyadan yansıyan ışıkların dışarı çıkmasına engel oluyor. Dışarı çıkmasına engel olduğu için dünyayı sera gibi ısıtıyor.
Sera etkisinin temel sebebi fosil yakıtlar, ancak sadece fosil yakıtlar yani birinci anlamda bizim yaktığımız yakıtlar olarak düşünmeyin. Senin aldığın ambalajlı bütün ürünlerde de üretim sırasında fosil yakıt kullanılıyor. Bu yüzden ne kadar az ambalajlı ürün o kadar temiz çevre, o kadar az sera gazı, bunu unutmuyoruz. Bunlar neydi? Hava kirliliği. Furkan'ın bir söyleyeceği varmış, dinleyelim.
Bir de çok elektrik kullanmayın. Çünkü elektrik de sera gazı salıyor. Yani elektriğin üretiminde de sera gazı salınıyor.
Veya temiz enerji kullanalım. Güneş panellerinden elektrik üretelim diyoruz ne ya?
Evet.
Evet, ozon tabakasını incelten arkadaşlar kloroflorokarbonlar, halonlar ve metil bromit. Nerede? Metil bromit. Bunlar çok adı geçmiyor ama bazı kitapları kullanmış diye yazayım. Bunlar ozonu kendine bağlıyor. Ozonun üremesine engel oluyor. Ozon kendi kendini tamir edebilen bir tabaka. Hah, metil bromit burada varmış. Sadece ozonu bağlayan gazları biz atmosfere salmazsak ozon kendi kendisini tamir eder. Bunu unutmuyoruz. Su ve toprak kirleticiler. Plastikler bir. Kullandığımız plastik malzemelerin çoğu 1000 yıl boyunca dünyada kalıyor. Okyanuslarımızda bir kıta büyüklüğünde plastik atık var. Dünyanın en derin noktasında bile 2021'de yanlış hatırlamıyorsam plastik atık keşfettik. Bu yüzden plastikleri doğada salmayacağız. Mümkün olduğunca kullanmayacağız plastik. Deterjan yine suyu ve toprağı kirletiyor. Deterjanda bulunan fosfatlar suyu kirletici etki yapıyor. Başka organik sıvılar en çok yanlış anladığınız bu. Ben de 3 kağıt yapıp sorularda en çok bunu kullanıyorum. Furkan'ın bir söyleyeceği daha var. Dönüyoruz Mehmet Furkan'a. Buyurun Mehmet Furkan Bey.
Bir de sadece o ikisi değil, bir de piller var. Eğer pilleri doğaya atarsak toprak zehirlenir.
En çok karıştırdığımız yer organik sıvılar. Neden? Çünkü organiği biz günlük hayatta doğal anlamında kullanıyoruz ya. Yani hani organik temizleyici, hani organik yumurta falan diyoruz. Burada öyle değil. Burada kimyasal anlamda organik kullanıyoruz. Petrol de bir organik sıvı. Petrol çevrede dağılır mı? Çevreyi temizler mi? Çevrede parçalanır mı? Heh, konuşabildim. Petrol, aseton, CCl4, benzin, etil alkol, asetik asit gibi sıvılar doğayı kirletir, toprağı kirletir, suyu kirletir. Bunların temel sebebi endüstriyel atıklardır. Bunları doğaya bırakmayacağız, arıtacağız, geri dönüştüreceğiz. Ağır metaller doğada uzun süre kalıyor. Kurşun, kadmiyum, krom, demir, kobalt, nikel, bakır, civa, çinko gibi yoğunlukları 5'in üzerinde olan metallere ağır metal diyoruz. Ağır metal içeren bir şey aldıysanız bunu doğaya atmıyorsunuz. Geri dönüşüme atıyoruz. Bunu da unutmayalım. Piller yapısında bulunan kimyasallar nedeniyle çok yüksek miktarda toprağı kirletiyorlar. Bir pil 4 metrekare toprağı kirletiyor. Tap.org.tr'den pil geri dönüşümü için kutu isteyebilirsin. Belediyeler geri dönüşümlü pilleri almak zorunda. Bu pilleri toplayıp belediyeye çağırıp aldırabilirsin veya götürüp çoğu AVM'de var artık, AVM'ye atabilirsin. Kesinlikle çöpe atmıyorsun. Ve toprak su kirleticilerinin bir diğeri endüstriyel atıklar.
Endüstri ve üretim tesislerinde açığa çıkan atıklar da toprağı ve suyu kirletiyor. Tap.org.tr'den bir görüntü bu da pilleri geri dönüştürmeniz için. Çevre kirliliğini azaltmak için ne yapabiliriz? Teknoloji ve çevreye zarar vermeyen metaller, materyaller yani malzemeler kullanabiliriz. Çevreye zararlı maddeler kullandıktan sonra gerekli imha yöntemiyle imha ederiz. Doğaya atmayız. Hemen çöpe atmayacaksın pili. Kurum ve kuruluşlarından sözün geçen varsa onları ikna edeceksin. Geri dönüştür bunu, geri dönüştür. Geri dönüşüm için politika uygula diyeceksin. Mesela siyasi baskı yapıp biz diş macunlarının dış kutusunun üretilmemesini, direkt tüp olarak satılmasını sağlayabiliriz. Krem direkt tüp olarak alıyorsun. Arko kremi diye marka yapayım, şuradan kaydırarak al sen de. Öyle bir şey yok tabii ki. Arko kremi veya herhangi bir el kremini direkt tüpte alabiliyorsun değil mi, kutusuz? Ne oluyor? Bir şey oluyor mu? Bak, bir sürü ambalajdan kurtuldun. Hatta ne var biliyor musun? Avrupa'da, Amerika'da ilaçlar da kutuyla satılmıyor. Doktor sana diyor ki 20 tane değil 10 tane aspirin al, 7 tane aspirin al. Gidiyorsun, sana eczacı bir kutu içerisinde 10 tane aspirin hazırlıyor, veriyor sana. İlaçlar özel makinelerde direkt senin istediğin, senin kullanacağın kadar hazırlanıyor. Hem çok ilaç satılmıyor, ilaç sarfiyatından kullanıyorsun. Hem kutu israfından kullanıyorsun, kurtuluyorsun. Yani bunun gibi şeyleri siyasi baskı oluşturarak çok fazla ambalaj üretilmesini engelleyip doğaya daha az zarar verebiliriz. Bu konuda da bir proje başlatalım bence. Devam. Kurum ve kuruluşların çevreyle ilgili yasalarda uymasını sağlayacağız. Çöpteki organik kısımların gübreleşmesi için etkin mikroorganizma. Bu Türkiye'de az, Avrupa'da çok. Etkin mikroorganizma, genetik müdahale görmemiş mikroorganizmalar çöplerin daha çabuk gübreleşmesini sağlıyor. Bunu ne kadar yaygın kullanırsak organik atıklarımız o kadar çabuk gübreleşiyor arkadaşlar. Bu da bizim için önemli. O zaman hemen Mehmet Furkan'ı da şöyle kadraja alıp bugün videomuza veda edelim. Ne diyorsun babacığım?
Hiç. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Organik kampı da var bugün, unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere. İyi pazarlar.
Görüşürüz.